Arkadaşlar merhaba. Şu an gece saat 3.30. Sihirdar Vadisi'nin gizemlerini araştırıyoruz. Gördüğünüz gibi burada sadece bir tane kuş kalmış. Bu saatte Boron Side'ına giderseniz Ultra Mega Teemo ile karşılaşacağınız söyleniyor.
Bizim
Bakalım Yasuo'yu aldık gidiyoruz arkadaşlar. Dedikleri gibi buradan geçerken Teemo... Aha. Arkadaşlar. Arkadaşlar Baron almamak için bir şey... Arkadaşlar Teemo!
Acı.
Allah! Arkadaşlar Teemo! Arkadaşlar bıraktı. Ah, Allah'ım. Ah, arkadaşlar buraya da mantar koy. Arkadaşlar şimdi kaçmamız lazım. Şuradan gidersek büyük ihtimalle görmez bizi.
Dediğin ismindeki.
İnşallah gelmez buralara. Hiç tahmin etmiyorum. Arkadaşlar burada ne yapacağımızı düşünmemiz lazım. Arkadaşlar sessiz oldu. Görme. İnşallah görmez bir. Oh. Arkadaşlar bizi görmedi. Allah! Arkadaşlar. Arkadaşlar yere bıraktı. Allah'ım. Nefes alın. Allah'ım nefes alın.